Kısa bir reklam arasından sonra birlikteyiz sevgili izleyiciler. Başkent programında AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın Hüseyin Çelik ve Habertürk Televizyon Ankara temsilcisi Alican Türkoğlu'yla birlikteyiz. Efendim, reklam arasında İsrail ve Filistin konusunda ateşkesle ilgili yeni bir gelişme var mı? Onları takip ettiniz, yeni bilgiler aldınız. Onu izleyicilerimize paylaşabilir miyiz?
Şöyle, ben dış işleri yetkililerimizle görüştüm. Sayın Bakan şu anda sanırım uçakta, onun için telefonuna ulaşılamıyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi bugün bu meseleyi görüşmek, Gazze meselesi görüşmek üzere büyük ihtimalle toplanacak. Eğer bugün dediysem biliyorsun Amerika'da şu anda New York'ta 7 saat bizden geride.
Evet.
Onun için yani bugün toplanabilir. Şeyde de diğer tarafta da resmi bir ateşkes henüz yok ama bu konudaki her anladığım kadarıyla çabalar devam ediyor. Ve ümit ederim ki Mısır'ın biraz garantörlüğünde falan bir ateşkes söz konusu olabilir. Ümit ediyoruz ki bu gece bu ateşkes yürürlüğe girer. Yani İsrail'in tabii taahhüdünde bulunmaması dediğim gibi bizim endişe ettiğimiz bir konu ama hiç olmazsa bir ateşkes sağlansın. Daha şey bir zeminde, sakin bir zeminde bu meseleler konuşulsun diye temenni ediyorum.
Evet, diğer gündem maddeleri var. Belki program içerisinde sıcak gelişmeler oldukça size soracağız ve izleyicilerimizle paylaşacağız. Ama Alican Türkoğlu'nun sorusu var.
Evet, bugünün gündemiyle devam edelim isterim Sayın Selvi.
Evet.
12 Eylül davası. Bugün ilk kez Kenan Evren ve Tahsin Şahinkaya'nın görüntüleri de mahkeme salonuna yansıtıldı. İddianamenin okunması yanlış bilmiyorsam tamamlandı. Yarın devam edecek ama bana gelen mesajlar eminim sizlere de gelmiştir aynı yönde. Mahkeme salonunun bugünkü havasının özellikle müdahale avukatları ve izleyenler açısından ekranda görmenin bile yeterli olduğu yönünde çok mesaj geldi. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Hem davayı hem bugünkü ve devam edecek süreci diyeyim.
Doğrusu Sayın Türkoğlu, Türkiye'de birçok insan günün birinde darbecilerin ve darbelerin yargılanacağına inanmıyordu. Yani güneş batıdan doğuda batar ama Türkiye'de darbeciler ve darbeler yargılanmaz şeklinde bir kanaate sahip olan Türkiye'de azımsanmayacak bir kitle vardı. Nitekim biz anayasa değişikliğini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçirip referanduma gittiğimizde 2010'da hatırlayın. Oradaki maddelerden birisi de anayasanın geçici 15. maddesinin kaldırılmasıydı. Yani darbecilere koruma zırhı hazırlayan 12 Eylülcüler hiçbir şekilde yargılanamazlar hükmüydü.
O zaman muhalefet liderleri meydanlarda bak bu bir kandırmacadır. Zaten müruru zamana uğradı, yani zaman aşımına uğradı. 30 yıl doldu falan dediler. Evet. Biz de dedik ki eğer kronometreyi durdurmuşsanız onun çalıştığından söz edemezsiniz. Bunu şuna benzetebilirsiniz. Bir milletvekili suç işledi. O milletvekilliğinin dokunulmazlığı olduğu için o yargılanamıyor. Malum belli suçlar. Evet. Şimdi bu arkadaş 20 yıl milletvekilliği yaptı. Şimdi o konuyla ilgili de zaman aşımı 10 yıldır. Şimdi bu arkadaşın
Dokunulmazlığı kalktıktan sonra.
yani işlediği suç zaman aşımına mı uğradı?
Zaman aşımı.
Hayır. Çünkü süreç hiç başlamadı. Başlamayan bir sürecin dolması da söz konusu olmaz. 12 Eylül'ün yargılanması dondurulmuştu. Biz dedik ki biz bu buzları çözeceğiz. Halk çözecek bu buzları. Aslında %58'lik evet oyu 12 Eylül'ün o dondurulmuş yargılanma sürecini eritti ve şimdi onlar yargılanıyorlar. Bir kere bu kilidi açan halktır. Bu dediğim gibi dondurulmuşluğu çözen halktır ve şu anda darbenin lideri Kenan Evren, diğerleri hayatta olmadığı için Milli Güvenlik Konseyi'ne biliyorsunuz 4 üyesi vardı. Hatta 5 üyesi vardı. Evet. Diğerleri hayatta olmadığı için işte malum 3 kuvvet komutanı, jandarma genel komutanı ve Evren Paşa'nın kendisi. Şu anda onlar yargılanıyorlar. Buradan çıkacak kararın ne olduğunu ben şahsen çok önemsemiyorum. Yani neredeyse yüze merdiven dayamış olan bu insanlar müebbet hapse mahkum edilse de ağırlaştırılmış müebbet hapis de olsa çok anlamlı değil. Zaten sayılı günleri kalmış bu insanların. Ama bunların yargılanabildiğini bir kere insanların görmesi ve hakkın tahakkuk etmiş olması son derece önemlidir. Sayın Başbakan bugün başka birisi için söyledi. Dedi ki ama alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste. 12 Eylül'de işkence gördüğü için akli dengesini yitirenlerden mi dersiniz? İşkencede gözaltında hayatını kaybedenlere kadar, aile yuvası dağılanlara kadar, memleketini terk etmek zorunda kalanlara tutun. Binlerce insan maalesef 12 Eylül döneminde haksızlığa uğramıştır, zulme uğramıştır, gadre uğramıştır. Dolayısıyla bunların günün birinde mutlak surette hesabının sorulması gerekiyordu. Bugün sadece 12 Eylülcüler yargılanmıyor. Bugün 28 Şubatçılar da yargılanıyor. Ve esasen Darbeleri Araştırma Komisyonu vasıtasıyla, vesilesiyle 60 darbesi de esasen yargılanıyor. 27 Nisan'ın da hesabı soruluyor aslında. Artık Türkiye bu ayıbı gündeminden çıkarmak zorundadır. Ben hep söyledim, bir kez daha müsaadenizle söylüyorum. Darbe tipik bir üçüncü dünya göstergesidir. Dikkat edin, mesela İngiltere'de, Almanya'da, Fransa'da, Belçika'da, Hollanda'da darbe duydunuz mu? Nerede darbe olur? Gana'da, Gine'de, Uganda'da, Somali'de, Sierra Cumhuriyeti'nde. Sabah çavuş darbe yapar, öğleden sonra onbaşı yapar.
Ve bakın Yunanistan, Portekiz, İspanya bu ülkeler bile bu işleri 70'li yıllarda bıraktılar. Ama maalesef bizim işte en son e-muhtıra dediğimiz muhtırayla biz 2007'de karşılaştık. Bunların bugün hesabının soruluyor olması Türkiye'de şöyle bir şeyi daha gündeme getirdi. Hani dedik ya biz hep üstünlerin hukuku değil, hukukun üstünlüğü. İşte biraz önce Birleşmiş Milletler sistemini sorgularken dedik ki kuvvetliye kimse dokunamıyor. Ve sadece güçlüyü zayıfı yargılayabiliyor. Güçlüyü yargılayamıyorsun. Bugün Türkiye'de güçlü dediğimiz insanların yargılanmış olması, mesela X için diyorlardı ki filan dönemin kudretli paşası. Şimdi demek ki hukuk önünde artık kudret mudret diye bir ifade olmayacak. Hukuk önünde herkes eşittir. General de, köylü vatandaş da, orgeneral de, dönemin devlet başkanı olarak kendini neredeyse zorla seçtirmiş kimseler de bugün yargılanıyorsa bence hukukumuz açısından büyük bir talihtir. Bugünün kıymetini bilmemiz lazım.
Bir eleştiri var. Kenan Evren ve Tahsin Şahinkaya o salona getirilmeliydi ve mağdurlar onların gözlerinin içine bakabilmeliydi. O salona getirilemedi diyorlar. Siz bunu bir yetersizlik olarak görüyor musunuz?
Sayın Selvi, tabii biz tabii doktorun raporuna önem atfederiz. Eğer doktorlar bu insanların o salona gelmesi yaşları ve sağlıkları itibariyle sakıncalıdır demişse biz buna itibar etmek zorundayız. Ama şimdi dikkat edin, Hüsnü Mübarek sedyede getirildi.
Evet.
Onun için yani netice itibariyle bu insanların bence telekonferans sistemiyle de olsa o görüntülerin salonda görülmesiyle cisminin görülmesi arasında fazla bir fark yok. Biraz da dediğim gibi o tıp erbabı insanlara itibar etmemiz gerekiyor.
İzleyicilerimizden sorular var. Diyorlar ki işkenceciler de yargılanabilecek mi? Türkiye'de o kapı açıldı mı?
Şimdi biliyorsunuz bu 12 Eylül'deki koruma zırhı sadece Milli Güvenlik Konseyi üyeleriyle sınırlı değildi. O günkü biliyorsunuz yasama meclisi, yani danışma meclisi içinde geçerliydi. Yani 12 Eylül hukukunu oluşturan ki bugün onlardan da bazıları Türk parlamentosu içerisindedir biliyorsunuz.
Kimler efendim?
Yani neyse önemli değil. Yani <laughs> o meclisten insanlar var şu anda mecliste. Şimdi bak onlar için de bu dokunulmazlık geçerliydi. O gün bürokraside üst düzeyde görev almışlar için de bu geçerliydi. Şimdi bu kapı aralandığı zaman, bu yargılamalar başladığı zaman eminim ki bu domino etkisi yapacaktır. Burada bir yani bir devre sabık falan oluşturmak gibi AK Parti'nin niyeti yoktur. Ama bu yargılamayı yapan hakimler ve savcılar eğer işte diyelim ki Kenan Evren'in, Tahsin Şahinkaya'nın ifadelerinden yani biz böyle bir talimat vermedik ama filan kesler şöyle şöyle keyfi bir şey yapmış dediği zaman işin ucunun gidip oraya dokunması da muhtemeldir. Hani yargıyı yargıya bırakalım. Onlar kime ulaştıracak da bilmiyoruz. Şimdi 28 Şubat'la ilgili.
Evet.
Şimdi 28 Şubat'ta askerler sahnedeydi.
Mahşer'in 5 atlısı da sahnedeydi. Ama medya da sahnedeydi. Bazı sivil unsurlar da sahnedeydi. Şimdi bu yargılamalar devam ettikçe bana kalırsa işi sadece askere yıkmanın ben doğru olmadığını düşünüyorum. Yani o gün bunun şakşakçısı, teşvikçisi olanlar, kibriti çakan da odunu taşıyan kadar bence sorumludur. Sadece ateş, ya ben vallahi ateş yakmadım. Ateşi Abdülkadir yaktı. Sen de odunu yaktın. Alican da ocağı kurdu. Efendim bir başkası körükledi.
Tüm paydaşları.
Yelpazeledi. Şimdi bir şey, birisi adam öldürüyor. Biri tetik çekiyor, tamam. Tetikçiyi yakalıyorsun. Azmettirici diye bir şey var. Ona araba kiralayan da var. Barut parasını veren var. Netice itibariyle bunlar hepsi eğer bir cinayet varsa bu cinayetin müşterek müteselsil sorumlularıdır. Eğer gerçekten hak hukuk olacaksa sadece piyonlarla ve tetikçilerle değil, arka plandakilerle de bence hesaplaşmak lazım.
Bugün tarihi bir gün tabii, biraz daha o yüzden açmak istiyorum. 12 Eylül'ü oluşturan, 12 Eylül'e giden süreçte rol alanlarla 12 Eylül'den sonra bu işkenceleri yapanlar, bu tür zararları verenler de yargılansın diye bir talep var. Bu yol açıldı mı? Mahkemelerimiz bu konularda biraz çekingen davranıyorlar. Ne diyorsunuz siz?
Efendim mesele şu. Şimdi anayasal olarak önüne yargılanmama bariyeri çekilenler vardı. Siyasi iradenin görevi bu bariyeri kaldırmaktı. O sizin dedikleriniz için zaten yargılanmamak diye bir şey söz konusu değildi. Yani 12 Eylül'de diyor ki Milli Güvenlik Konseyi üyeleri, Yasama Meclisi üyeleri, efendim belli düzeydeki bürokratlar, o anayasanın geçici 15.
15. madde kapsamındaki.
maddesinde tadat edilenler, o kapsamda olanlar için yargılanmazlık söz konusuydu. Ama birisi kendisine birini işkence yaptığını tespit ettiyse ve bugün gidip bu başvuruda bulunuyorsa, ben filan cezaevinde filan kes tarafından işkence gördüm, bunu ispat etme eğer imkanı ve şansı varsa onun da tabii ki hesabı soruluyor, sorulacak. Ama yoksa zan üzerine veya söylem üzerine kimse böyle bir şey yapmaz tabii ki.
Meclis Darbeleri Araştırma Komisyonu İstanbul'da Mamak Cezaevi Komutanlarından Recai Tetik'le görüştü. Recai Tetik yargılanabilecek mi?
Ona mahkeme karar verecek. Şimdi bakın
Raci Tetik.
Darbeleri Araştırma Komisyonu biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi adına araştırma yapan bir komisyondur. Nitekim birçok savcı Darbeleri Araştırma Komisyonu'ndan belge ve evrak istemiştir ve gönderilmiştir. Mecliste yapılan bu çalışma eminim ki yargıya da bir kaynak ve altyapı oluşturacaktır. Neticede Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu araştırma raporları görüşülecek bu mecliste. Ama bunun bir yaptırım gücü yoktur. Fakat bu komisyonun tespit ettiği bazı hususlar savcılar için suç duyurusu anlamına gelebilecek. Eğer savcılar bunu suç duyurusu olarak kabul ederlerse gereğini tabii ki yaparlar.
Komisyonun çalışmalarına katılmayı reddeden veya Komisyonun toplantısına katılmak istemeyen ve talebi reddeden de milletvekilleri de oldu biliyorsunuz veya eski milletvekilleri de oldu. Aslında Darbeleri Araştırma Komisyonu'nun bir nevi sorgulama makamı, tırnak içinde söylüyorum, kendi söylemleri öyle olduğu için sorgulama makamı gibi görev yaptığını, dolayısıyla herhangi bir anlam taşımadığını söyleyen ve gelmeyenler de oldu. Bunu nasıl değerlendireceksiniz?
Efendim, Darbeleri Araştırma Komisyonu sorgulama makamı değil ama soru sorma makamıdır. Onu kendi adına yapmıyor. Darbeleri Araştırma Komisyonu'nun başkanı, onun yardımcısı, üyeleri, efendim sözcüsü, katip üyesi veya oradaki bütün üyeler Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından görevlendirilmişlerdir. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni de milletimiz görevlendirmiştir, halk görevlendirmiştir. Dolayısıyla milli irade adına faaliyet gösteren bir heyet size soru soruyor. Bakın, sorgulamak farklı bir şeydir. Muahaze etmek farklı bir şeydir. Sigaya çekmek farklı bir şeydir. Bir insana siz şöyle bir şey yaptınız, sizin böyle yapmanıza gerekçe teşkil eden şey neydi dediğiniz zaman bu sorgulama mıdır? Tabii kendisinden şüphesi olanlar da o dediğiniz tavrı takındılar. Aslında o komisyondan kaçtılar. Kimi kastettiğinizi biliyorum. Bu olmamalıydı. Ama o komisyonu tutup da birini seni zorla getiriyorum, burada ifade verdiriyorum deme şansı yoktur. Bu bir etik meseledir.
Evet, bir nokta var efendim. Ben bir düzeltme yapacağım. Bir recai tetik dedim. Raci tetik olarak onu düzeltiyorum. Bir başka nokta, siz 12 Eylülcülerin yargılama yolunu millet açtı dediniz ama siz de siyaseten onun öncülüğünü yaptınız. O salonda 12 Eylül video konferans yöntemiyle de olsa Evren ve Şahinkaya vardı ama o dönemin devrilen hükümetinin başbakanı Süleyman Demirel, kapatılan parlamentosunun üyeleri, o dönemin kabinesinin bakanları bu konuda müdahil olmadılar. Biz hesaplaşmamızı yaptık dediler. Siz bunu sağlıklı buluyor musunuz? Doğru buluyor musunuz?
Şimdi zaten bunlarla hesaplaşma cesareti olanlar o gün şapkayı alıp kaçmazlardı. Yani o gün rap rap seslerini duyduğu zaman sırra kadem basanların bugün çıkıp da ya biz bunlarla hesaplaşacağız falan demesini beklemiyoruz biz açıkçası. Yani bu orada bizatihi mağduru olmuş. Mağduru siz değildiniz yalnız. Şimdi Sayın Süleyman Demirel'i ele alalım. 1980 darbesinde ülkenin başbakanıydı. Darbeyle devrilmiştir. Efendim yasaklı hale getirilmiştir. Ama o gün seni iktidara getiren, peşinden koşan milyonlarca insan vardı. Sana verdiği oylarla destek olan, sen sadece kendi adına hareket etme mükellefiyetinde olan biri değilsin. Bugün Recep Tayyip Erdoğan lider olarak kendisine oy veren 21 milyon insanın hissiyatına tercüman olmak zorundadır. Ben böyle bir tavır takındım deme lüksüne sahip değilsiniz. Siz tapu kadastroda memur falan değilsiniz. Bir siyasi lidersiniz ve halk size oy vererek sizi iktidara getiriyor. Birileri geliyor sizi o iktidardan alaşağı ediyor. Nefsiniz adına değil bakın. Milli irade adına bence siz orada müdahil olmalıydınız. Ama olmadılar. Olsalardı zaten o zaman da bu tavrı gösterirlerdi.
Yani çok şaşırmadınız.
Çok şaşırmadım. <laughs> Evet, maalesef.
Açlık grevleri var.
Açlık grevleri konusu var.
Evet.
Yine çok uzun bir süre Türkiye'nin ana gündem maddesiydi. Ve işte geçtiğimiz gün açlık grevleri sona erdirildi. Tabii kamuoyunda çok soru sorulmaya başlandı. Halen de dile getirilen bazı hususlar var. İşte İmralı'dan yapılan çağrı sonrasında açlık grevleri sona erdi. Bu arada İmralı ile görüşmeler de yapıldı. Dolayısıyla acaba hükümet bir söz bir taahhütte mi bulundu da bir anda İmralı'dan bu mesaj geldi ve açlık grevleri bir anda kesildi?
Alican Bey, ben tabii önce bu açlık grevlerinden dolayı gerçekten Türkiye biraz gerildi. Bunları çok konuşur oldu. Tabii bazı insanların bunu sürdürmesinden ve hayatların tehlikeye girmesinden birçok insan tabii hepimiz endişe ettik. Bunun sona ermiş olması Türkiye açısından önemli bir gelişmedir. Geçmiş olsun diyorum ben de.
Evet.
Fakat tabii ben de sizin gibi bu soruları soran birisiyim. Başta Sayın Başbakan olmak üzere ilgililere de bu soruları soran birisiyim. Çünkü ben bu icraatları yapan, Türkiye yöneten siyasi iradenin temsil ettiği iktidar partisinin sözcüsüyüm.
Evet.
Bu tür sorulara birinci elden benim muhatap olmam söz konusudur. Dolayısıyla ben bunu birinci dereceden yetkili olan bütün arkadaşlarımızla konuştum ve bunları sordum. Kesinlikle bu işin sona ermesi için hiç kimseyle bu manada bir pazarlık yapılmamıştır. Bir taviz verilmemiştir. Nitekim biliyorsunuz 3 talepte bulunuyorlardı. Abdullah Öcalan'ın efendim tecritten kurtulması diyorlardı. 2, ana dilde savunmadan söz ediyorlardı. 3, ana dilde eğitim diyorlardı.
Evet.
Bir kere bir, bu ana dilde savunma veya insanların kendisini en rahat ifade edebildiği bir dilde savunma meselesi bizim 3 ay önce kararlaştırdığımız bir meseledir. Belki daha fazla. İrade olarak. Ama 30 Eylül'deki 4. olağan kongremiz için biz bir AK Parti siyasi vizyonu, 2023 siyasi vizyonu diye bir belge açıkladık. Burada da %99'u demokratikleşme adımı olan, insan hak ve özgürlüklerinin daha kamil anlamda geliştirilmesi anlamına gelen 63 madde açıkladık. Bunlardan birisi de ana dilde savunma önündeki engellerin ortadan kaldırılması, bunu problem olmaktan çıkarmak. Diğer bir taraftan da kamu hizmetlerine insanların kendi ana dilinde ulaşabilmesini sağlamaktır.
Evet.
Bu da vardı biliyorsunuz. Yani bakın bu diyelim ki açlık grevlerinin sebebi olan veyahut da bahanesi olan maddelerden biri değildi kamu hizmetlerine ulaşım dediğimiz.
Evet.
AK Parti bunları önceden ilan etti zaten. Şimdi BDP, PKK şu kurnazlığı hep yapıyor. AK Parti bir konuda bir adım atacak. Onu daha fazla dillendirerek Gerçekleştiği zaman kendi marifetleri sonucu gerçekleştirmiş bir faaliyet olarak göstermeye çalışıyorlar. Evet. Yani bu kendiliğinden olmadı. Bak biz bastırdık olduğuya dönüşüyor bu sefer. Böyle bir şey söz konusu değil. Biz bunu yani ben zamanlama itibariyle aynı zamanlamaya denk gelmesi hükümetin bir zamanlama hatasından değil. Onların kendi yaptığı bu açlık grev eylemini bu döneme denk getirmiş olmasından kaynaklanıyor. Bunu bilmemiz lazım. Kamuoyunun da bilmesi gerekiyor.
Bilinçli olarak bu vakit yapıldı diyorsun.
Bak dikkat edin. Dikkat edin. AK Parti ne yaptıysa PKK ve BDP çevreleri bunu dağ fare doğurdu. Bu da iş mi? Deyip küçümsediler. Ama sonuçta da gidip kendi mensuplarına veya kendilerine bel bağlayanlara dediler ki bunlar yapıldı ama durup dururken mi yapıldı? Bak biz bastırıyoruz, yapılıyor. Biz kan döküyoruz. Biz can alıyoruz, can veriyoruz, kanımız dökülüyor. Bunun karşılığında da bunları alıyoruz. Hükümet kendiliğinden mi yapıyor? Her zaman bunu böyle yaptılar. Biz de hep onlara şunu söyledik, yapmayın. Bakın AK Parti'nin varlığını Türkiye için bir nimet olarak kabul edin. Bu toplum için, bu millet için, bu halk için nimet olarak kabul edin. 90'lı yıllarda böyle bir irade yoktu. En çok kanı 90'lı yıllarda döktünüz. En çok canı 90'lı yıllarda aldınız. En çok canınız o yıllarda alındı. En çok kanınız o yıllarda döküldü. Doğru mu? 91, 92, 93, 94 tırmanan yılda 4-5 bin PKK'lı etkisiz hale getiriliyor. Ve her yıl bine yakın polis, asker, korucu vesaire şehit var. Doğru mu?
Evet.
Ama o gün böyle bir siyasi irade yoktu. Hep söylüyorum arkadaşlar. Biz Aleviler adına demokratik adımlar atıyoruz. Aleviler adına eline silah alıp dağa çıkan birileri yoktur. Gayrimüslimler adına demokratik adımlar atıyoruz. Da gayrimüslimler adına eline silah alıp da bir örgüt kuran yoktur. Bunun için yapmıyoruz. Mütedeyyin insanlar için bakın adımlar atıyoruz. Onlar adına eline silah alıp dağa çıkan yoktur. Türkiye'de ileri demokratik standartlara ulaşmaya çalışıyoruz. BDP hoşnut olsun, PKK memnun olsun diye de bunları yapmıyoruz. Böyle olması gerektiği için yapıyoruz. Peki niye hepsini bir anda yapmadınız diye soruyorlar. Biz ilk günden itibaren şunu söyledik. Bakın arkadaşlar, bu ülkede Kürt olmayan unsurların, gayri Kürt unsurların ki bu çoğunluktur.
Evet.
Bu ülke bölünüyor mu, parçalanıyor mu gibi bir endişe duymaması lazım. Böyle bir algı içinde olmaması lazım. Demokratik açılım başladığı zaman birçok vesileyle söyledim. Evet. Arkadaşlarımız söylediler. Bizim Türkleri ikna etmek ve Kürtleri tatmin etmek gibi bir görevimiz var. Ve kamuoyu algısını iyi yöneterek bunları yapmamız gerekiyor. Bu yıllar yılı şekillenmiş alışkanlıklarını insanlar terk edemiyorlar. Dolayısıyla kamuoyu algısını iyi yöneterek demokratikleşme adımlarımızı atmamız lazım. Birbirimizi anlayarak yürümemiz lazım. Vatandaş baktı ki ya TRT'de Kürtçe yayın yapılıyor diye Türkiye bölünmüyor.
TRT Şaş yayın yapıyor diye kıyamet kopmuyor. Veyahut da bir başka özel radyo, özel televizyon Kürtçe yayın yapınca bak bir şey olmuyormuş. Bunları tabu, bakın tabu dediğiniz şey insanların konuşmaktan bile çekindiği şeylerdir. Evet. Bırakın yapmaktan, konuşmaktan. Biz Türkiye'nin tabularını sorgulayarak geldik. Onun için bu ana dilde savunma. Bak şimdi bunu şey buluyorlar. Olmaz bu.
Yetersiz,
Yetersiz.
Yetersiz bunu buluyorlar.
zayıf buluyorlar.
Şimdi bir taraftan yetersiz buluyorlar, bir taraftan bunu biz gerçekleştirdik diyorlar. Onun için yani açlık grevleri meselesinde hükümetimizin, başbakanımızın tavrı nettir. Bir tek insanın kılına zarar gelmesin. Demokratik kanallar açıkken, insanlar kendini demokratik platformlarda ifade edebilecekken, insanların hayatını söndürerek, insanların hayatı üzerinden kumar oynayarak sözüm ona ortaya tavır koymak doğru bir tavır değildir. Sona ermiştir. Geçmiş olsun.
Bugün BDP Genel Başkanı'nın, daha doğrusu BDP Eş Başkanı Sayın Demirtaş'ın bir değerlendirmesi vardı. Öcalan'a teşekkür etti. Ama bu konuda hükümetle ilgili böyle bir tavrı olmadı.
Öcalan'a saygılarını sundu.
Evet, onu nasıl karşıladınız? Sıcağı sıcağına sormak istiyorum.
Nasıl karşılamam gerekiyor? Sen nasıl karşıladın Abdülkadir Bey?
Ben haberci olarak haber boyutuyla <laughs> karşıladım efendim.
Şimdi yani sonuç itibariyle ben hiçbir teröriste, hiçbir terörist başına hiçbir zaman saygılarımı sunmam ve ağırlaştırılmış bu müebbet hapis cezası almış olan birisine ve binlerce insanın kanından sorumlu tutulan birisine eğer bir insan saygılarını sunuyorsa orada söz bitmiş demektir.
Peki şu mevzu da var. İmralı'dan mesaj geldi. İşte kardeşi açıklama yaptıktan sonra işte açlık grevleri sona erdi. Ancak aynı gün Şemdinli'de yine 5 şehit olayı var. Yani ne olursa olsun bu yara kaşınmaya birileri tarafından devam mı ediliyor Sayın Çelik?
Şimdi bakın Ali Can Bey şunu söyleyeyim.
Onu sormak istiyorum.
Bakın şunu söyleyeyim. Tabii PKK tek bir PKK değil, onu bilmekte fayda var. Yani PKK var, PKK'dan içeri. Silvan biliyorsunuz saldırısıyla birlikte Abdullah Öcalan o zaman biliyorsunuz avukatlarıyla görüşüyordu. Bu Silvan baskını ile birlikte Abdullah Öcalan'ın kendisinin sabote edildiğini biliyorsunuz söylüyor. Yani bir taraftan PKK içerisinde özellikle Kandil'deki bir Şahin grubun kesinlikle Türkiye'de akan kandan rant elde ettiği ve bu kavganın, bu dökülen kanın devam etmesinin kendileri açısından daha uygun olacağı şeklinde bir değerlendirme var ve bunu sürdürüyorlar. Zaman zaman da efendim başbakana, hükümetimize, kardeşim bitirin bu işi. Şimdi ben gazetecisiniz, yıllardır siz bu işlerin içindesiniz. Arkadaş nasıl bitirelim biz bu işi? Şimdi başbakana diyorlar ki, başbakan isterse bu işi bitirir. Ve bunu BDP'liler daha çok söylüyor. Bak dikkat edin. Bunu mefhumu muhalifinden, zıttından okursanız başbakan isterse bitirir diyenler aslında şunu ima ediyorlar. Başbakan istemiyor ki bitirmiyor.
Başbakanın elinde sanki bir sihirli değnek var. Hokus pokus dese, bir yere vursa her şey gül gülistan süt liman olacak ama bunu yapmıyor. Bu başbakana aslında başbakanı töhmet altına sokmaktır. Bu başbakana bühtandır. Bunu yapmamak lazım. Başbakan yani bir insandır. Bu ülkenin lideridir ama şimdi söyleyin bakayım ne yapsın başbakan? Adam diyor ki, PKK'lı diyor ki siz eğer KCK yapılanmasını incelediyseniz görmüşsünüzdür. Şu dağdaki 5000 PKK'lıyı diyor bir kere askerini, polisini çek diyor oradan. Doğudan, güneydoğudan. Bunlar öz savunma birlikleri olarak gelsin orada olsun. PKK'nın önde gelenleri de bunların komutanları olsun. Şimdi başbakan böyle bir yapıyı kabul etsin mi? Neticede Kürt halkının istekleri, Kürt halkının meşru, masum, mantıklı talepleriyle PKK'nın ve BDP'nin taleplerini birbirinden farklı düşünmemiz lazım.
Efendim isterseniz kısa bir reklam arası verelim. Sizin pazartesi günü Yeni Şafak gazetesindeki röportajınızda da çok önemli açıklamalarınız var.
Olur.
Onları da sormak istiyoruz.
Memnuniyetle.
Yine ateşkes konusunda sıcak bir gelişme varsa onu da izleyicilerimizle paylaşacağız. Sevgili izleyiciler, kısa bir reklam arasından sonra.